Herkese günaydın arkadaşlar. Şu an saat 7 ve ben ders çalışmak için uyandım. Dersin başına oturdum. Uzun zamandır böyle günlük ders çalışma videosu çekmiyordum. Buna hem sizlerin ihtiyacı olabilir diye düşündüm motivasyon açısından, hem de kendim de ihtiyaç duydum. Ramazan'dan sonra çok toparlanamadım. O yüzden artık bugün başlamaya karar verdim net anlamda, tam düzenli olarak. O yüzden bugünü de çekeyim dedim. Şimdi saat dediğim gibi 7. Ben kahvaltıya kadar çalışacağım. Ondan sonra bir kahvaltı arası işlerim, sonra bir deneme yaparım diye planlıyorum. Ondan sonra öğleden sonra yine denememin analizine göre gidişatımı belirleyeceğim. Son 3 aya girdik malum. Daha ciddi bir şekilde çalışmamız gerekiyor. Şu ana kadar disiplini getirenler özellikle bıkmadan devam etmemiz gerekiyor. Gerçekten ya psikolojik sürekli 3 ay dendiği için ya da gerçekten 3 ayın bir etkisi var ama ben de sıkıldığımı fark ediyorum. Yani zorlanıyorum ya da Ramazan'da ciddi ara verdiğim için, yani yavaşlattığım için de olabilir. Biraz zorlandım geri başlamakta ama tabii ki geri başlamak zorundayız ve bu motivasyonu yine kendimiz içimizden sağlayacağız. Son 3 ay artık birazcık da kendimizi gaza getirelim. İnşallah elimizden geleni fazlasıyla yapıp başladığımızı sonuca ulaştırmak kısmet olsun en güzel şekilde. Bu video sizin için de bir kamçı olsun. Bugün başlayalım hep birlikte. En az 7 saat, 7 ile 9 saat arası diye planlıyorum ben kendi çalışmamı. Eğer hoşunuza giderse bugünlük çalışma planı siz de benimkine uyabilirsiniz. Artık bu arada ben seri denemelere başlıyorum. Her gün bir deneme yapmaya başlayacağım. Çünkü artık konu kalmadı ben tamamlamak istediğim konu. Çünkü artık benim konularım bitti. Soru çözüyorum çoğunlukla. Onu da zaten denemede bir soru ve artık denemelere iyice alıştırmak gerektiğini düşünüyorum. Son 3 ayda günlük şu anda bir deneme bile çözsem bu ay bir ayda 30 deneme çözeceğiz. Yani bunun da sınava kadar 100-150 arası deneme çözmeyi hedefliyorum kendi adıma. Onun dışında vatandaşlık konusunda birazcık daha eksiklerim var. Yani denemelerde istediğim netleri yapamıyorum vatandaşlıkta. Onu da zaten bir kere çalıştım. Bir konu dinlemesi yapmıştım. O yüzden bir ikinciyi yapmaya karar verdim. Zaman da var çok şükür. Bir de vatandaşlık konularını tekrarlayacağım. Bilemiyorum, coğrafyada falan genel tekrar videoları yeniden çekmiş Engin Hoca ama çok dinler miyim? Pek niyetim yok açıkçası dinlemeye ama çok emin de değilim. Denemelerdeki netlerime göre ona karar vereceğim. Şimdi o zaman ben çalışmama başlayayım. Ondan sonra yine aralarda görüşürüz.
Evet, şimdi arkadaşlar saat 9'a geliyor. Tam 9 olmadı ama kahvaltı vakti benim için. Bu sırada sizlere gördüğünüz işte biraz test çözdüm. Bu test çözerken yapamadıklarımın konularını tekrar ettim ufak ufak. Sabah yani yaklaşık 2 saat çalışmış oldum. Devamında kahvaltıdan sonra da inşallah denemeye başlayacağım. Kahvaltıdan sonra görüşürüz. Evet, ben geri geldim. Şu an saat 12'ye çeyrek var. 12'ye 10 kala denemeye başlayacağım inşallah. Uzman kariyerin bir denemesi varmış elimde. Onu çözeceğim. Bu arada ben şu an bu 2018'in denemesi ama yine de çözeceğim. Elimde var çünkü yani bunları israf edemem. Vicdanım el vermiyor, sırf o yüzden çözüyorum ama hani güncel kısım dışında çok da öyle aman aman bir sıkıntı yaşamıyorum şahsen. Ama bu ayı böyle biraz idare edeyim. Önümüzdeki aylarda tabii 2020'nin denemelerini alıp çözmeye başlayacağım inşallah. Sadece elimdekiler israf olsun istemiyorum. O yüzden çözeceğim şimdi bunu. Saat 12'ye 10 kala başlayıp 2'de de bitireceğim inşallah. Şimdi ben denememi çözmeye başlayayım. Evet, denemeyi bitirdim. Sonuçlara da baktım ama biliyorsunuz zaten sonuçları paylaşmayı tercih etmiyorum. Şöyle zaten bir denemem bir denememi tutmuyor. Birinde gayet iyi olup birinde batabiliyorum. Ama zaten denemelerin amacı da birazcık bunlara alışmak, sorulara alışmak. O yüzden sorun yok yani, deneme yapmaya devam ediyoruz. Şimdi ben bir yemeğimi falan yiyeceğim. Biraz mola vereyim, dinleneyim. Sonra öğleden sonra, yani yemekten sonra denemenin analizini yaparım. Onu da çekerim sizin için. Bir arkadaş sormuştu hem. Onu da bugün aradan çıkarmış oluruz. Deneme analizinde görüşürüz o zaman. Evet, ben geri geldim. Yemeğimi yedim, çayımı İçtim falan. Şu an saat 4.30 oldu. Şimdi denememin analizini yapmaya başlayacağım. Ben genellikle yanlışlarım üzerinden gidiyorum. Yani yanlış yaptığım soruya bakıyorum. Eğer soruya baktığımda aa evet hakikaten böyleydi falan diyorsam, hani çok iyi bildiğim şeyse geçiyorum ama yanlış yaptıklarımın cevaplarını mutlaka çözümlerden bir okuyorum. Bir de hani kimisi öyle tavsiyelerde bulunuyor ama hani bütün doğru yaptığınız soruları da okuyun falan diyorlar ama ben bunu en azından Türkçe matematik için yapmıyorum. Yani yapıyorum dersem yalan olur. Yapmaya da ihtiyaç duymuyorum işin doğrusu. Ama hani çok fazla paragraf yanlışınız ya da dil bilgisinden çok yanlışınız falan oluyorsa herhalde yapmak işe yarıyordur. Muhtemelen öyle söylediklerine göre. Ama ben en azından Türkçe matematikte öyle bir şeye ihtiyaç duymuyorum. Matematikte sadece bazı sorularda böyle sınav sırasında aşırı derecede oyalanıyorum. Hani çok zaman kaybettiren sorular oluyor. Acaba onların daha kolay bir çözümü var mı diye çözümlere mutlaka bakıyorum. Doğru olsa bile. Onun dışında çözemediğim sorulara bakıyorum. Tarih, coğrafya ve vatandaşlıkta da hem yanlışlarıma bakıyorum. Doğrulardan da yine böyle arada kalarak bazen doğru yaptığım sorular oluyor. Onların yanına ben soru işareti mutlaka koyuyorum sınav sırasında. Yani yaparken eğer o sorudan emin değilsem sorunun yanına bir soru işareti bırakıyorum. Bir bakayım şu an var mı gördüğüm. Şu an bu denemede öyle bir şey görmedim ama genelde öyle yapıyorum. Belki bunda öyle bir şey yapmışımdır. Onda da öyle ilerliyorum. Sonra mesela şöyle şu önceki denemelerimden birini göstereyim. Şöyle denemenin tarihini atıyorum. Böyle bir kağıt hazırlıyorum. Bu arada bu kağıt A4 kağıdının 4'e bölünmüş hali. 4'te 1 yani. Bölüyorum ortadan işte. Bu kağıtları hazırlıyorum. Buraya orada yanlış olan şeyler, ne bilmem gereken şey. Artık bir denemede mesela bu 5. ayın 8'inde yaptığım denemede Şeyh Said İsyanı'nın Ergani'de başladığına dair bir soru varmış ve ben bunu bilmiyordum. Şeyh Said İsyanı Ergani'de başlamıştır diye not alıyorum. Bunu böyle dersleri de böyle çizgilerle ayırarak buraya coğrafyayla, işte buraya vatandaşlıkla ilgili falan bilgileri yazıyorum. Kağıdı böyle hazırlıyorum. Denemenin analizi benim için bu oluyor. Eğer matematik sorusu yanlış yaptıysam da matematik sorusunun direkt çözümüne bakıyorum. Oradan çözümü anladıktan sonra buradan da soruyu açıp buraya tekrar kırmızı kalemle çözümünü yapıyorum. Kendim çözüme tekrar bakmadan çözümünü yapıyorum. O da soruyu anlayıp anlamadığımı net bir şekilde gösteriyor. Eğer tekrar bakma ihtiyacı hissetmeden çözebiliyorsam sorun yok. Yani ben deneme analizlerini bu şekilde yapıyorum. Bir de şöyle, eğer mesela atıyorum burada 1. İnönü Savaşı'ndan sonra olan şeylerle ilgili bir soru çıktı. Ben tam hatırlamıyorum hangileri olduğunu. Çözümünde de bütün özellikler yok mesela 1. İnönü Savaşı'nın. Bu sefer notlarımı açıyorum. 1. İnönü Savaşı'nın sonuçları neydi diye onların üzerinden bir geçiyorum. Hiç bilmediğim, hani ben bu konuyla ilgili hiçbir fikrim yok, bak tamamen unutmuşum bunları falan dersem de birkaç konu öyle olmuştu. Videosunu izledim. Çok nadir yapıyorum onu ama videosunu da izleyebiliyorum yani. Çünkü sonuç olarak burada benim bu soruyu, yanlış yaptığım soruyu öğrenmem her şeyden daha önemli. Bazen böyle insan ya vakit mi kaybediyorum acaba diye düşünüyor ama bu doğru değil aslında. Yani bunu yapmamamız lazım bence arkadaşlar. Önemli olan sen yarım saatte de bir şey öğreniyorsan onu öğrenmeden geçmemek, eksik geçmemek orayı.
Şimdi analizimi tamamladım. Şimdi ne öğrendim bu analizden size onu söyleyeyim. Bir kere bu eski tarihli denemeleri bir daha çözmemeye karar verdim. Çünkü vatandaşlıkta ciddi anlamda vatandaşlık ve güncelde netlerimi o taraf çok düşürüyor. Yani bir sürü soru var sonuçta. Onlar olmayınca da netim düşük oluyor. Hani yine iyi genel olarak bir şey yok. Moralimi bozacağım bir durum yok ama neden oradaki netler düşük olsun ve neden daha az soru çözmüş olayım dedim. Ve zaman israfındansa kağıt israfı yapmayı tercih edeceğim. Şu anda öyle bir karar aldım. Bir de vatandaşlık konusundan ben sadece Emrah Hoca'nın videolarını izlemiştim. Ve yani şu an istediğim düzeyde değilim gerçekten. Vatandaşlığa birazcık çalışmam gerekiyor. O yüzden dün şeye bakmıştım. İSEM Yayıncılık'ta Özgür Hoca var. Ondan biraz dinledim birkaç video. Hoşuma gitti. Yani akılda kalacak gibi örnekleri falan bol bol anlatıyor. Ondan da tekrar vatandaşlıkta tekrarı yapmaya karar verdim. Yani şu anda durum bu. Ben bu denemenin de analizini yaptığıma göre bir deneme listesi hazırladım ben. Netlerimi falan yazdım, işte doğru mu yanlış mı falan yazdığım deneme listesi. Ona tarih atıyorum. Hangi yayın olduğunu yazıyorum. Ha, bu arada şey de söyleyeyim. Uzman kariyerin denemesini çözdüm ya, çözümleri çok güzel. Eğer hani almak isteyen veya da şu an tereddütte olan varsa sorular da güzel. Özellikle çözümleri çok açıklayıcı ve güzel. Beğendim. Yani 2020 alacağım zaman uzman kariyer yine alırım muhtemelen. Şimdi ben şu yanlışlarımı bir tekrar edeyim. Ondan sonra biraz vatandaşlık çalışayım. Evet, videomu da izledim. Şimdi biz biraz yürüyüşe çıkalım diyoruz annemle. Ramazan'dan sonra artık günlük akşamüstü biraz yürüyelim gelelim diyoruz. Hem ben böyle ders arasında iyi gelir diye düşündüm. Hem de değişiklik olur, hareket olur. Sürekli evdeyiz. Şimdi biz o yüzden biraz yürüyüşe çıkalım. Sonra gelelim. Geldikten sonra da ders çalışmaya devam edeceğim. Evet, şimdi biz de buraya taşınalı çok olmadı aslında. Taşındıktan sonra da gezme imkanımız olmamıştı. 2 ay oldu hemen hemen de evden çıkmayalı. Bu karantinadan dolayı çıkmamayı tercih ettim. Hiç çıkmadım ama evden, yani markete falan bile gitmedim. İhtiyaç olmadı hiç benim gitmeme. Ben de gitmedim. Birazcık da bir daha böyle bir fırsat bulamam diye böyle bir anı olsun istedim aslında. Garip bir şekilde. Yani ileride ben 2 ay hiç evden adım atmadım diyebilmek için hiç çıkmadım. Şimdi de artık yeter dedim. Birazcık da canım sıkılmaya başladı. O yüzden en azından bir yürüyüş yapalım dedim. Yani burayı da ilk kez şu an sizinle geziyorum diyebiliriz. Bu arada neredeyiz? Kuşadası'ndayız. Onun ara sokaklarından beraber gezmiş olalım. Hava çok güzelmiş. Bir de buranın böyle çiçekleri bol bol açmış. Çiçekleri meşhurmuş buranın böyle. Şimdi sahile doğru ilerliyoruz.
Ben yürüyüşten geldim. Çok da iyi geldi gerçekten. Size de tavsiye ederim. Hava da süperdi. Şimdi enerjik bir şekilde çalışmama vatandaşlıktan devam ediyorum. Şu an saat 8'i çeyrek geçiyor. Benim çalışmam 7 saati buldu. 7 saati tamamladım. Şimdi akşam yemeği için geçeceğim içeri. Yemekten sonra da bir saat daha çalışmayı düşünüyorum. Muhtemelen bir saatlik bir vaktim olur. Çok geç yatmıyorum. Sabah erken uyanmaya çalıştığım için hala Ramazan'dan sonra çok istediğim saatte uyanamıyorum. Bir saat kadar daha erken uyanmaya çalışacağım. O yüzden bir saat daha şimdi yemekten sonra çalışıp çalışmamı tamamlayacağım. Ama videomu şimdi burada sonlandırayım çünkü çok uzun olacak. Bir de havada karardı, ışığı yaktım falan. Boşu boşuna karanlık ışıkta çekmeyelim. Son olarak bir şey söyleyeyim. Bir arkadaş yorumlarda işte Osmanlı tarihi nasıl oturtuyorsun diye sormuştu. Ben de videoda cevap vereyim demiştim, uzun olur diye, yazmakla zor olur diye. Ona da şimdi bir cevap vermiş olayım. Şimdi ben arkadaşlar Osmanlı tarihini ve bütün tarihi, oradaki her şahsı gerçekten böyle normal hayatımda da tanıyormuşum gibi davranıyorum. Yani aslında onlarla ilgili kafamda bir profil oluşturuyorum. Bunun çok faydasını gördüm. Gerçekten sizlere de tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomu burada sonlandırıyorum. Bayağı kalabalık bir içerik oldu. Gerçekten her şeyden bir parça oldu.
Hem dışarıdan bir parça hem deneme yaptım, hem ders çalıştım, video izledim falan derken inşallah sizi sıkmayan, eğlendiren bir içerik olmuştur. Eğer videomu sevdiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da lütfen aşağı bırakmaktan geri durmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Beni gerçekten motive ediyorsunuz. Bir de kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da ihmal etmeyin lütfen. Şimdilik herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.